Selamlar herkese. Kanada'nın Uber kanalında yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki Kanada'da ek kazanç elde etmeyi, para kazanmayı ve para kazanmaya dair ipuçlarını Kanada'nın Uber kanalında sizlerle paylaşıyorum. Bu videonun ana konusu hangi orderları kabul etmeliyiz olacak. Yani hangi orderları kabul edersek daha avantajlı olur ve dolayısıyla hangi orderları kabul edersek sonuç olarak daha fazla kazanırız olacak. Şimdi asıl soru şu: telefonumuza bir sürü order geliyor Uber Eats tarafından. Peki bu orderlardan hangisini kabul edelim ve en önemlisi belki de kabul etmeden önce nelere dikkat edelim? Kafamızda hangi soruları soralım? Nasıl bir değerlendirme yapalım ve hangi kriterlere göre bu order'ı değerlendirmemiz gerekir? Birlikte bu videoda bir sonuca bağlamaya çalışacağız. Bir order'ı kabul etmedeki ilk kriter uygulamanın bize gösterdiği tamamlanma süresi ve kilometreyi değerlendirmek olmalı. Yani burada kazanılacak tutar ile gideceğimiz mesafeyi birlikte değerlendirmemiz gerekiyor. Dediğim gibi kesinlikle yirmi dört doları hedefleyeceğiz. Burada bir basit mantıkla tabii ki yarım saatte de on iki doları hedeflememiz gerektiğini düşünebilirsiniz. Çünkü genelde Uber Eats'te orderlar yarım saatlik, yirmi dakikalık ya da bilemediniz kırk dakikalık bir süre içinde bir rakam olarak karşınıza geliyor. Bazen bir saat civarında orderlar da gelebilir telefonunuza. on dakikalık, on beş dakikalıklar da, ama genellikle bana gelen orderların ortalaması yirmi dakika ile kırk dakika arasında değişkenlik gösteriyor. Dolayısıyla bu yirmi dakika kırk dakika zaman aralığı için ortalama on iki dolar civarında bir tutarı hedeflememiz gerekiyor. Tabi bu da yetmiyor. Bu on iki doları kazanmak için ne kadar yol kat edeceğiz? Burada gösterilen kilometreyi de düşünmemiz gerekiyor. Örneğin yarım saatte on iki dolar kazandıracak bir order için on beş kilometre, on yedi kilometre belki gitmeyi düşünebilirsiniz. Ancak bu mesafe sadece otoyoldan olacak ise bunu kabul edebilirsiniz. Eğer haritada sizi otoyoldan götürecek bir güzergah gösterilmiyorsa bu durumda kilometre başına bir dolar kazanacak şekilde bir hedef koymanızı öneririm. Buradaki tek istisna dediğim gibi eğer otoyoldan gidiyorsanız araç daha yüksek devirde gidecek ve daha az yakıt yakacağı için yarım saatte on iki doları belki de on yedi kilometre giderek de kazanabilirsiniz. Sonuç olarak bu kritere uyan bir order sizin telefonunuza gelene kadar bundan önce gelen her order'ı hiç çekinmeden ekranın sağ üst köşesindeki çarpı işaretine basarak reddedebilirsiniz. Unutmayın ki Uber Eats'te reddetmenin hiçbir sınırı yok. Sadece kabul etme yüzdesini düşürüyor ama bu yüzdenin düşmesi hiçbir şekilde bundan sonraki iyi orderların size gelmeyeceği anlamına gelmez. Uber sizin uygulamanızı yavaşlatıyor, Uber e, sizi biraz devre dışı bırakıyor gibi bir izlenime kapılmayın. Bazen bu birçok kişinin başına gelebilir. Acaba ben bu kadar çok reddediyorum, acaba o yüzden mi Uber bana artık yeni order göndermiyor, güzel order göndermiyor? Böyle bir şey yok. Sadece siz bulunduğunuz noktada çok fazla order'ı reddederseniz o bölgedeki order'lar artık bir yerden sonra azalmaya başlayabilir ve yeni bir kişinin yeni bir order verme süresi biraz daha uzayabilir. Bulunduğunuz şehirde, bir bölgede, bir alanda ne kadar çok order varsa dolayısıyla sizin kabul etme ya da etmeme ihtimaliniz, olasılığınız daha çok olacak ve daha rahatlıkla gelen orderları reddedebileceksiniz. Şunu kesinlikle söylemeliyim ki on dakikada, on beş dakikada üç dolar, dört dolar şeklinde Uber sizin ekranınıza bir order gönderiyorsa bunu kesinlikle reddedin, bunu kabul etmeyin. Çünkü on beş dakikada üç dolar, dört dolar kazanırsanız, bu şekilde ilerlerseniz kesinlikle saatte yirmi dört dolar hedefine ulaşamazsınız. Daha çok kazanma ihtimaliniz olacakken daha azla yetinmiş olursunuz. Bu orderları kesinlikle kabul etmeyin. Bu demek değil ki Uber bu orderları yaptırmayacak, göndermeyecek. Uber bunun üzerine belli bir promosyon ekliyor. Kendince bir ekstra ödeme, ekstra payment tutarı koyuyor. Tekrardan bunu başkalarının ekrana döndürmeye, göndermeye devam ediyor. Yani siz bu üç dolar, üç dört dolarlık orderları kabul ederseniz Uber'e kazandırmış olursunuz. Ama aslında belki o order'ın değeri üç dolar, dört dolar değil. Karşınızdaki müşteri bu order için bir bahşiş vermediği için siz ekranınızda o order'ı üç ya da dört dolar olarak görüyorsunuz. Bahşiş vermese dahi dediğim gibi Uber bu tutarı ekstra payment'larla, çeşitli boost'larla arttırabilir. Yani siz bu order'ı kabul etmeyerek aslında o işin o ederi o değil demiş oluyorsunuz. Uber'e bu mesajı vermiş oluyorsunuz. Uber bu teklifi yükselterek tekrardan döndürmeye devam ediyor. Burada kesinlikle saatte yirmi dört dolar hedefine ulaşacak şekilde bir kazanç elde etmek için ilk kriterimiz zaman, kazanç ve kilometre. Bu üç kriteri birlikte değerlendirmemiz gerekiyor. bir kilometre başına bir dolar düşecek şekilde düşünebiliriz. Eğer otoyoldan gitmek söz konusuysa burada biraz daha kilometre mesafe uzayabilir. Ancak burada zaman kriteri devreye girecektir. Yine yarım saatte on iki doları elde edecek şekilde belki de on beş on yedi kilometre gitmeyi göze alabiliriz. Bunun dışında gelen bütün orderları da reddediyoruz. Bizim kriterimize uygun olarak gelecek order'ı bekliyoruz. Şimdi gelelim bir order'ı kabul etmedeki ikinci en önemli kritere. Uber Eats uygulamasında bir order size geldiğinde size gelen bilgilerden biri de restoranın ismi ve bulunduğu yer. Bizim yemek dağıtan kişiler olarak restorantan beklentimiz ne olmalı? Tabii ki de restoranta ulaştığımız anda bizim order'ımız restoranta hazır olarak bulunmalı ve biz anında restoranta çalışan bir görevliyle iletişime geçerek hiçbir şekilde sıra beklemeden, order'ın hazır olmasını da beklemeden restoranta girip teslim alıp çıkmamız gerekiyor. Çünkü biz restoranda zaman kaybetmemeliyiz. Uber'in bize gösterdiği o e, sürenin içine restoranda bekleme süresi tabii ki de dahil değil diye düşünüyorum. Bazı restoranlar ürün tam hazır olmadan mı artık Uber çağırıyorlar, yoksa bu zamanlamayı nasıl ayarlayamıyorlar anlamıyorum ama bazı restoranlarda bekleme süresi gerçekten uzun oluyor. Bu durumda önceki kriter tabii ki devreye girecek. Eğer kazanılacak tutar kriterine uymuyorsa yavaş olarak bildiğim restoranlardan ben bir order almamaya çalışıyorum. Bazı yemek dağıtan kişiler McDonald's, Burger King gibi fast food restoranlardan kaçınmaya çalışır. Çünkü orada da başka bir sipariş yoğunluğu olabiliyor. O yüzden sizin order'ınızın hazırlanmasına henüz sıra gelmemiş oluyor ve bu yüzden de beklemiş oluyorsunuz. Aslında fast food Hızlı hazırlanabilir diye düşünebilirsiniz ama sizden önce belki de on kişi daha sipariş verdi. O zaman onların yemekleri hazırlama yerlerinin kapasiteleri belli. Orada bir hızlı bir döngü dolaşım var. Sizin order'a sıra gelmiyor. Bu yüzden de bekleyebilirsiniz. Ve bazı insanlar fast food restoranlardan almamayı tercih eder dediğim gibi. Bence eğer kazancı iyiyse önceki değerlendirmemizdeki kritere göre ben fast food restoranlarından almayı aslında tercih ediyorum. Benim için bir elenme sebebi değil. Benim bulunduğum bölgede ya da bu fast food restoranlarında çok fazla beklemedim genel anlamda. Bunun dışında ben aslında Hint restoranlarından kaçınmaya çalışıyorum. Çünkü hemen hemen gittiğim on Hint restorantından yedisi sekizi bekletiyor. Bunun dışında Hintliler bahşiş verme konusunda da biraz pintiler, cimriler. Bu yüzden de Hint isimlerinden ve Hint restoranlarından ben kaçınmaya çalışıyorum açıkçası. Tabii ki insanları ırklarına, bulunduğu ülkeye göre sınıflamak doğru bir yaklaşım değil. Bunu kabul ediyorum. Ancak biz de kısıtlı zamanda kazancımızı yükseltmeye çalışıyoruz. Bu yüzden zamanımızı bekleyerek harcamaya kesinlikle değmez. Tabii ki hemen yemek dağıtmaya başladığınız anda hangi restoran yavaş, hangi restoran daha hızlı, bölgenizdeki restoranlar nelerdir, isimleri nelerdir bilmeniz tabii ki mümkün değil. Bunu tabii ki aynı bölgede daha uzun süreler yemek dağıtımı yaparsanız siz de birçok restoranı kara listeye aldığınızı görebilirsiniz. Benim böyle bir listem var mesela aklımda tuttuğum. Bazen kazanç kriterimize uysa bile ben o restorandan o siparişi almam, oraya gitmem dediğim restoranlar, yerler var. Bir order'ı kabul etmenin bir diğer kriteri ise teslimatı yapacağımız yer. Teslimat adresini açık olarak net bir şekilde daha order'ı kabul etme aşamasında tabii ki göremiyoruz. Order'ı kabul edip restoranta gidip teslimata başla dedikten sonra uygulama üzerinde teslimatı yapacağımız yerin tam adresini görebiliyoruz. Ancak order ekranımıza düştüğünde teslimatı yapacağımız yeri iki tane büyük caddenin ya da yolun bir kesişimi şeklinde görüyoruz. Bu da bize teslimatı yapacağımız yere dair bir fikir veriyor açıkçası. Burada tabii ki bulunduğunuz yeri tanımak yine karşımıza geliyor. Çünkü bulunduğunuz yerdeki önemli caddelerin isimlerini bilmeniz burada size avantaj sağlayacaktır. Tabii ki her ara sokağa, her küçük diyebileceğimiz yolu ismini aklınızda tutamayacaksınız, bilemeyeceksiniz ama zamanla yaptıkça ana caddelerin isimleri aklınızda kalacak. Ana caddelerin gittiği yönler aklınızda kalacak. Doğudan batıya mı gidiyor, kuzeyden güneye mi gidiyor? Ona göre haritadaki bıraktığınız nokta sizin şehrinizde tam olarak nerede kalıyor? Bunu kestirebileceksiniz gözünüz ve buna göre de order'ı daha baştan ya kabul edeceksiniz ya da reddedeceksiniz. Örneğin ben Mississauga'da yaşıyorum ve Mississauga'da yemek dağıtımı yapıyorum. Bildiğiniz gibi Mississauga'nın kuzey tarafında komşu şehir olarak Brampton yer alıyor ve Brampton'da daha çok Hintliler yaşıyor ve ben dolayısıyla kuzeye giden caddelerden çok fazla Brampton'a doğru gitmek istemiyorum. Çünkü o tarafa girdiğimde hem bilmediğim bir lokasyonla karşılaşıyorum, hem bahşişler az oluyor, hem de Hint popülasyonu daha yoğun hale gelmeye başlıyor. Buradan ben kaçınmaya çalışıyorum. Aynı zamanda Mississauga'nın doğu tarafında Toronto havaalanı yer alıyor. Bu havaalanının üst kısmına eğer gidersem orası da Malton olarak bilinen bir bölüm.
Oraya girdiğimde de çıkmam çok zor oluyor. Dolayısıyla havaalanının olduğu bölgeye de çok fazla gitmemeye çalışırım. Kuzeye de gitmemeye çalışırım. Yani siz de kendi bulunduğunuz bölgede bir şekilde yönünüzü size gelen orderlarla kendiniz belirleyebilirsiniz. Gitmek istemediğiniz yönler, yerler varsa orderları teslimat lokasyonu kriterine göre de değerlendirmelisiniz. Bir order'ı kabul etmenin bir diğer kriteri ise bence teslimat yapılacak yerin tipi olarak adlandırılabilir. Yani teslimatı yapacağımız yer bir ev mi, bir otel mi, bir iş yeri mi? Bu da order'ı kabul etmemizi etkileyen kriterlerden biri. Yemeği teslim edeceğimiz yer bir ev olabilir. Ev olması halinde evin türü de önemli. Yani müstakil ev mi, kondo mu yoksa townhouse mu? Teslimatı yapacağımız yer bir müstakil ev ise teslimatımız çok hızlı oluyor. Arabadan ineceğiz, evin kapısına bırakacağız, gerekirse resim çekeceğiz ya da hemen evin kapısında müşteriyle buluşacağız ve işimizi hemen tamamlayacağız. Bir sonraki siparişe geçeceğiz demektir. Ama eğer bırakacağımız yer kondo ise bu teslimatımızın daha fazla zaman alacağı, daha uzun süreceği anlamına geliyor. Teslimatı yapacağımız yer kondo ya da apartman ise öncelikle arabayı uygun bir yere park etmemiz lazım. Kesinlikle fire road'lardan, buraya park edilemez levhalarından uzak durun. Ceza yemeyin. O günlük kazancınızı tamamen park cezasına kesinlikle vermeyin. Arabayı park edip kondoya doğru yürüyeceğiz. Sonraki aşama buzzer'ı bilmemiz gerekiyor. Buzzer'ı da önceki videolarda açıklamıştım. Eğer bu kod uygulamada yazmıyorsa direkt müşteriyle iletişime geçip bu kodu öğrenmemiz gerekiyor. Çünkü kondonun, apartmanın giriş kapısında bunu tuşlayarak kapıyı açtırabiliyoruz. Kapının önünde bekleyen bir kapıcı aslında kondolarda, büyük apartmanlarda oluyor. Ama eğer yoksa ya da görevde değilse işte bu zaman kapıdan girmemiz biraz daha zaman alacak demektir, Buzzer'ı eğer bilmiyorsak. Onun dışında kondolar genellikle Mississauga'da yüksek oluyor. Yani yirmi katın ve üzerinde çok fazla kondo var. Ben çoğu kez otuzuncu kata çıkıp indiğimi bilirim. Üst üste iki üç kere order'da başıma bunun geldiğini bilirim. Bunu bazen ben tabii ki teklifin önceki kriterlere göre değerlendirmesinde kazancı iyi ise kendim bile bile kabul ediyorum. Bazen ilk zamanlar bilmeyerek de üst üste çok kondoya gidip bunu aldığım zamanlarda olmuştu. Yani özetlemem gerekirse bazen otuzuncu kata çıkıp inmeniz de gerekiyor. Bu da yaklaşık olarak arabayı park edip buzzer'la içeriye girip asansörle bekleyip bazen yukarıya çıkıp inmek beş ila yedi dakika arasında bir teslimat zamanı alabiliyor kondolar için. Bu yüzden teslimat yeri de order'ı kabul etmede önemli bir kriterlerden biri. Tabii ki Uber Eats bazen order'ları size iki tane birleşik olarak gönderiyor ve bu iki tane birleşik olarak gönderdiğinde ilk teslim edeceğiniz yerin kesişimini tam olarak görüyorsunuz. İkincisini tam olarak size göstermiyor ve bu yüzden de ikinci order teslim edilecek yer kondo olursa bunu ilk order'ı alırken bilemeyebiliyorsunuz. Bu da aslında biraz şansa kalmış oluyor. Tam olarak elinizde olan bir değerlendirme kriteri değil. Yine tekrar şehrinizi biraz tanırsanız sizin ekranınızda teslimat yeri olarak gösterilen kesişimde kondoların yoğunlukta olup olmadığına göre de order'ı kabul edip etmemeyi değerlendirebilirsiniz. Ev, otel, kondo dışında bir de iş yerleri de teslim edeceğiniz yerler arasında yer alabilir. Özellikle gündüz saatlerinde ya da henüz mesainin bitmediği saatlerde Yemek dağıtımını yapıyorsanız bu durumda ofis adresleriyle de karşılaşabilirsiniz. Bazı ofis yerlerinin, bazı depo şeklindeki yerlerin birkaç kapı girişi olabilir. Biri güney tarafında, biri kuzey tarafında şeklinde olabilir. Güney kapısına geçiş yapabilmek için biraz arka yoldan dolanmanız gerekebilir. Bu size zaman kaybettirebilir. Bunun dışında kişiye ulaşma konusunda sorun yaşayabilirsiniz. Bazı kişiler telefon numarasını uygulamaya ayrıca ayrı bir satırda yazabiliyor. Bazısını ise direkt arama butonuna basarak telefonla arayabiliyorsunuz ama her ne kadar telefonunu bildirse de, uygulamaya girmiş olsa da aradığınızda bazen o kişi telefonu açmıyor. İşte o zaman bekleme süreleri uzuyor. Ofis teslimlerinde de bu türde kişiye ulaşma konusunda bekleme süreleri uzayacağı için sorun yaşayabilirsiniz. Ancak tabii ki öğlen gündüz saatlerinde yapıyorsanız yemek dağıtımını bunları göze almak zorundasınız. Bu durumda da tabii ki iş yerlerinin, yani endüstriyel alanın yoğun olduğu bölgeyi de kendi şehrinizde önceden tespit edebilirsiniz ya da yemek dağıtımı yaptıkça bunu gözlemleyebilirsiniz. Önceki maddelerin birçoğunda da belirttiğim gibi tabii ki en önemli kriterlerden biri şehrinizi tanımaktan geçiyor. Bunu da ne kadar çok yemek dağıtımı yaparsanız bulunduğunuz belli bir bölgede, bir şehirde daha hızlı bir şekilde şehrinize hakim olabilirsiniz. Videonun sonuna doğru gelirken size burada bir ipucu daha vermek istiyorum. Ben ilk order'ımı her zaman evden çıkmadan alırım. Yani evde henüz daha montumu ve botlarımı giymemişken uygulamayı bir belki de on beş yirmi dakika öncesinden açarım ve gelen orderları değerlendiririm. Bu bahsettiğim kriterlere uygun bir order'ı bazen ilk üç dakikada, bazen ilk beş dakikada alabilirim. Bazen ise belki de on beş yirmi dakika beklemem gerekir ilk order'ı alabilmek için bulunduğum yerden. Ama hiçbir şekilde tamamen hazırlanıp arabaya inip arabanın içinde ilk order'ımı beklemem. Yani bir on on beş dakika da olsa order'ı beklerken evde zaman geçirmek her zaman bence daha mantıklı olacaktır. Order'ı hem de evde, ev koşullarında rahat rahat kendiniz değerlendirebilirsiniz. İlk order güzel bir şekilde, istediğiniz kriterlere uygun bir şekilde bir order'ı alarak başlamak saatte yirmi dört dolar hedefine ulaşmak için sizi motive edici oluyor. Ben kendim bu şekilde hareket ediyorum ve herkese öneririm ki ilk order'ı evden daha çıkmadan bu bahsettiğim kriterlere göre değerlendirin, alın, öyle çıkın. İlk teslimatı yaptıktan sonra ise bulunduğunuz yerde gelen order'ları aynı kriterlere göre değerlendirerek, kabul ederek o günkü, o akşamki yemek dağıtımı sürecinizi devam ettirebilirsiniz. Bu videoda daha fazla para kazanabilmek için bizim telefonumuza düşen yemek dağıtımı orderlarını neye göre ve nasıl kabul etmeliyiz? Buna dair kriterleri sizlere açıklamaya çalıştım. Bu bahsettiğim kriterleri uygulayarak saatte yirmi dört dolar kazanma hedefimize ulaşmak için gereken adımları yerine getirmiş olursunuz. Bu video sizler için faydalı olduysa beğenirseniz çok mutlu olurum. Bu videoya like'larınızı bekliyorum. Sonraki videoları kaçırmamak için ise kanala abone olmanızı tekrardan hatırlatayım. Kanala abone olursanız bundan sonraki videolar yayına girdiğinde size bildirim olarak gelecek ve hiçbir videoyu kaçırmamış olacaksınız. Kanada'nın Uber kanalında bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.